Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Lütfen can kulağıyla dinleyelim. Namaz, İslam'ın beş şartından biri. Dinimizin direği, olmazsa olmaz ibadetimizdir namaz. Namazını terk edenler, namazını kazaya bırakan binlerce insanımız var. Neden terk ediyorsun veya neden kazaya bırakıyorsun diye insanlarımıza sorduğumuz zaman aldığımız cevapların neredeyse yüzde doksanı aynı. Namaz kılmak bana zor gelmiyor. Namaz öncesinde yapılması gereken, evet, abdest almak. Bazen bulunduğumuz ortamın maalesef elverişsiz olduğundan dolayı, bazense günün yoğun iş temposunun ve bu koşturmacadan dolayı abdest almak insana inanılmaz zor gelebiliyor. Belki namazımız çok kısa sürecektir, fazla vaktimizi almayacaktır, ibadetimizi yerine getireceğiz ama abdest almak insanı inanılmaz zorluyor bu gibi olumsuz durumlardan dolayı. Şimdi bunun önüne nasıl geçebilirsiniz ki özellikle kış mevsiminde birçok insanımız mest kullanır arkadaşlar. Ama mesti maalesef her zaman her yerde kullanamıyoruz. İnsanlar gündelik hayatta, gün içerisindeki koşuşturmacada, yoğunlukta da kullanmak istiyor ama çok kalın olduğu için maalesef kullanamıyorlar ve bulunduğu ortam itibariyle ya da günün yoğun stresi, yoğun iş koşturmacasından dolayı abdestini alamıyorlar. Hem zaman kaybı olacak hem de sadece ayak yıkamak ki abdest almada çok bir süre kaybı olarak insanlarımızın gözünün önüne geliyor. Hal böyle olunca maalesef kazaya bırakıyoruz veya namazımızı terk ediyoruz. Şimdi F H M Nanoteknoloji Akademisi'nin geliştirmiş olduğu inanılmaz bir mühendislik harikası. Kunduramest. Evet arkadaşlar, Kunduramest teknolojiyle üretilen, isminden de anlaşılacağı gibi bakın kunduraya giyilebilen, spor ayakkabıya giyilebilen, bota giyilebilen, her türlü ayakkabıyla kullanabileceğiniz, giyebileceğiniz bir mesttir. Altına veya üstüne çorap dahi giyseniz sizi gündelik hayatta hiçbir şekilde rahatsız etmeyeceği gibi kesinlikle ve kesinlikle su geçirmezdir. Dini açıdan bütün mest özelliklerine sahip Kundura mestimiz birçok İslam alemi tarafından da takdir görmüştür, tavsiye görmüştür. Helal sertifikası vardır ve üstelik o kadar sağlam, o kadar kalitelidir ki evet efendim size bir yılda değişim garantisi veriliyor. Az önce de söylediğim gibi maalesef her yerde ayak yıkayamıyoruz. Sırf bu yüzden abdestimizi alamıyoruz. Abdestimizi alamadığımız için maalesef namazımızı ya kazaya bırakıyoruz ya da terk ediyoruz.
Abdest alırken hem kolaylık hem de zaman kazandırması açısından muhteşem bir ürün. Herkese tavsiye ederim. Nanoteknoloji kundura mesi hem spor ayakkabımda hem de kundura ayakkabımda rahatlıkla kullanabiliyorum.
Nanoteknolojik mes, e, işe geliş gidişlerde, mesai saatlerinde ve sahada çalışırken e, bizim gibi kısıtlı zamana sahip olan çalışanlar için son derece önemli bir kolaylık sağlıyor. E, hem zamandan tasarruf etmemizi sağlıyor abdest alırken, hem soğuk kış aylarında e, çok daha büyük kolaylık sağlıyor ve e, ayaklarımız üşümüyor. Son derece sıcak tutuyor. E, din alimleri tarafından da e, öneriliyor. Son derece ince, kundura ve spor ayakkabılarla rahatlıkla kullanılabiliyor. E, herkese tavsiye ediyorum. Son derece önemli bir buluş.
Nanoteknolojili Kunduramest hem ayağımı çok sıcak tuttu hem de abdest almamı çok kolaylaştırdı.
Nanoteknoloji Kunduramest e, soğuk havalarda çok kolay bir hayat sağlıyor. Hem ayakları çok sıcak tutuyor hem de çok zaman kazandırıyor. Abdest alırken e, çok kolaylık sağlıyor. Nanoteknoloji Kunduramest gerçekten bir devrim.
Nanoteknolojik mes, e, zaman açısından ve kullanım kolaylığı açısından son derece önemli bir buluş. Hayatıma çok kolaylık kattı. Herkesin kullanmasını tavsiye ediyorum.
İnanılmaz zaman kazandırdığı için ve gündelik hayatta da sizi hiçbir şekilde sıkmadan, bunaltmadan, özellikle kış mevsiminde ayaklarınızı sıcak tutarak hem birçok hastalıktan korunaklı hale getirdiği gibi size zaman kazandırıyor ve ne mutlu size ki namazınızı terk etmiyorsunuz arkadaşlar. Özellikle Avrupa'daki Müslümanların ve Orta Doğu'daki Müslüman ülkelerin inanılmaz talep gösterdiği ve birçok ülkeye ihraç edilen F H M Nanoteknoloji Bor Akademisi'nin geliştirdiği helal sertifikalı birçok İslam alimi tarafından da takdir gören ve tavsiye edilen çok güzel bir üründür. Ekranın altında telefon numaralarımızı görüyoruz. İnşallah ulaşabilirsek hattımızı, numaramızı düşürebilen herkeslere Kundura Mest'i yirmi dokuz T L'ye göndereceğiz. Dinimiz her ne kadar kolaylık dini olsa da Cenab-ı Allah ibadetlerimizi yerine getirebilmemiz için bize her türlü imkanı, her türlü kolaylığı sağlasa da maalesef en başta da söylediğimiz gibi gündelik hayatımız, belki iş ortamımız ya lavabo olmuyor, lavabo olsa ayağımızı yıkayabilecek uygun bir ortam olmayabiliyor. Bunların hepsi maalesef arkadaşlar önce abdestimizi ama en önemlisi namazımızı terk etmemize, namazımızı kazaya bırakmaya yeterli sebeptir. Üretmeden önce çalışmasını yaparken tam iki buçuk yıllık bir çalışmanın ürünü insanlarımız olsun, birçok İslam alimi olsun çok mutlu oldular, çok takdir ettiler ve hepsi aynı şeyi söylediler. Mest kullanışlı, kullanılması gereken ama insanlar dışarıda kullanamıyor. Çalışmak zorundayız. Eve ekmek götürüyoruz. Her bulunduğumuz ortamda belki o anda dışarıda oluyorsun, belki bir yerde misafirlikte oluyorsun. Abdest alamıyoruz çünkü Abdest süresine baktığımız zaman yarısından çoğu ayağımızı yıkamakla geçiyor. Efendim Kundura Mest'te böyle bir derdiniz olmayacak. Ekranın altında telefon numaralarımızı görüyoruz. İnşallah ulaşabilirsek hattımızı, numaramızı düşürebilen herkeslere Kundura Mest'i yirmi dokuz T L'ye göndereceğiz. O kadar ince ki. Peki nasıl koruyor? Hem sıcak tutuyor hem de su geçirmiyor. Arkadaşlar F H M Nanoteknoloji Bor Akademisi'nin geliştirmiş olduğu bir üründür. Çok incedir ve size geldi. Beğenmediniz, arıyorsunuz, paranızı kuruşu kuruşuna size iade de ederler. Ürün de sizde kalsın, helali hoş olsun ki sadece bu değil. Bakın tam bir yıl boyunca size değişim garantisi de veriliyor. Çok uzun ömürlüdür. Her eve aslında bir tane değil, iki tane değil, üç tane lazım. Keşke her evde herkes namaz kılsa da herkes kullansa. Mutlaka kullanmanız gereken birçok İslam aleminin de tavsiye ettiği çok kullanışlı ibadetlerimizi yerine getirebilmemiz için, ibadetlerimizi terk etmemek için, bahane üretmemek için sizlere yirmi dokuz liraya gönderiyoruz efendim. Ekranın altında telefon numaralarını görüyorsunuz. Kundura Mest'le hem ayaklarınız sıcak olacak hem hastalıklardan korunacaksınız ki birçok hastalığın başlıca sebebi maalesef ayaklardan alınan soğuklardır. Ve o kadar kullanışlı bir ürün ki biz en başta da dediğimiz gibi yaptığımız araştırmalar sonucunda neticesinde namazınızı neden terk ediyorsunuz diye sorduğumuzda kimseye namaz zor gelmiyor. Herkese abdest almak zor geliyor. Aslında abdest almak da kimseye zor gelmiyor. Ama gün içerisinde bulunduğunuz ortam, belki iş yerindesiniz, belki misafirliktesiniz, belki sokaktasınız. Bu yüzden abdest alamıyorum. Belki abdest alacak bir yer buluyorum ama ayaklarımı yıkayacak bir ortam olmuyor gibi şikayetler sonucunda geliştirdiğimiz nanoteknoloji ürünü olduğu için kundura olsun, spor ayakkabı olsun, bot olsun hiç fark etmez. İnanılmaz ince bir teknoloji harikası ürün olduğu için insanların hastalıklardan da soğuklardan da korunması için çok yoğun talep gören Avrupa'daki özellikle Müslümanların, ki Avrupa ülkeleri çok soğuktur, oradaki Müslüman kardeşlerimizin tercih ettiği, Orta Doğu'dan da çok istenilen, bakın dinimizin mensubu olmadığı halde kundura mestin ne kadar ince olduğunu, ne kadar kullanışlı olduğunu gören diğer ülke insanları da ayaklarını sıcak ve korunaklı tutabilmek adına inanılmaz siparişler geçtikleri çok kullanışlı bir ürün. Ekranın altında telefon numarasını görüyoruz. İnşallah ulaşabilen herkese Kundura Mest'i yirmi dokuz liraya göndereceğiz. İbadetinizi terk etmeyeceksiniz. Bundan sonra hiçbir bahaneniz olmayacak. Ve her şeyden önemlisi içiniz huzurlu olacak arkadaşlar. Hem size abdest almakta kolaylık sağlayacak, hem de dediğim gibi bu soğuk havalarda korunaklı olacaksınız. Herkese her eve lazım diyoruz. Ekran altındaki telefon numaralarına ulaşan, arayan herkese inşallah çekiliş kura hiçbir şey yapmıyoruz ki nanoteknoloji ürünü olduğu için de Normalde çok pahalı. Bakın yetmiş liradan satılan niye bu kadar pahalı? Bir mes bu kadar pahalı olur mu diye soran dinleyenlerimiz çok uzun ömürlü olduğu için, nanoteknoloji ürünü olduğu için, yıllarca giyebileceğiniz için fiyatı da bu kadar pahalı. Ama arkadaşlar içinde emek vardır, içinde dua vardır. Cenab-ı Allah herkese nasip etsin namazı diyelim ama namazımızı terk etmeyelim. O yüzden bahane kesinlikle kabul etmeyelim. Namaz kılmak kimseye de zor gelmiyor ama yapılan araştırmalar da bunu gösteriyor. Namaz öncesindeki yapılması gerekenler insanlarımıza zor geliyor. Aslında o da zor gelmiyor ama o anki bulunduğumuz ortam itibariyle maalesef ortamın elverişsiz olmasından dolayı abdestimizi alamıyoruz. Abdest alamadığımız zaman da ya namazımızı terk ediyoruz ya da namazımızı kazaya bırakıyoruz. Hiç gerek yok. Ekranın altında telefon numaralarını görüyorsunuz efendim. Ulaşan herkese yirmi dokuz liraya göndereceğiz. Eğer ki iki tane isterseniz yirmi T L farkla iki çift alabilirsiniz. Ama mutlaka alın. Yaşlılarımız var, genç arkadaşlarımız var, sürekli dışarıda olan arkadaşlar var. Gün içerisinde çalıştığımız için, zaman bulamadığımız için her şeyden önemlisi yaşlılarımız var dedik arkadaşlar. Yaşlarımıza hediye edebileceğimiz annemize, babamıza veya namaz kılan arkadaşlarınıza, eşinize ya da kendinize alın, kullanın. Bundan sonra namazınızı kazaya bırakacak, namazınızı terk edecek hiçbir bahaneniz olmasın. İçinizde her zaman huzur olsun. Çünkü şunu biliyorsunuz ki şeytan mümine namazını terk ettirmek için akla hayale gelmeyen hilelere başvurur. İşte onlardan biri de aman şimdi kim abdestini alacak, aman şimdi kim ayakkabısını çıkartacak, kim çorabı çıkaracak, kim ayağını yıkayacak da kurutacak da çorabını giyecek de ayakkabısını giyecek de. Maalesef böyle vesveseler olduğu zaman bu gibi durumlarda kaçınılmaz oluyor. Ekranın altında telefon numaralarını görüyoruz. İnşallah ulaşabilen, arayabilen herkese yetmiş liraya değil yirmi dokuz liraya göndereceğiz. Kontürümüz yoksa çağrı da atabiliriz. Çağrınız sisteme düşsün. Arkadaşlar zaten hemen size döneceklerdir. Adınızı, soyadınızı, adresinizi veriyorsunuz. Ayağınıza kadar, kapınıza kadar da geliyor. yirmi dokuz liraya nanoteknoloji ürünü birçok İslam alimi tarafından da takdir gören, tavsiye edilen, helal sertifikasına sahip, çok uzun yıllar boyunca kullanabileceğiniz çok güzel bir ürün Kunduramest. Ekran altındaki telefon numaralarına ulaşan, arayan herkese yirmi dokuz liraya göndereceğiz. Cenab-ı Allah yaptığımız ibadetleri kabul etsin ama hiçbir zaman bahanemiz olmasın. Dinimiz kolaylık dinidir. Cenab-ı Allah ibadetlerimizi yerine getirebilmemiz için bize her türlü kolaylığı, her türlü imkanı, her türlü nimeti bize sağladıysa biz de üzerimize düşeni yapacağız. Kesinlikle bahaneyi önce kendimiz kabul etmeyeceğiz. Kundura Mest'i kullanacaksınız. Nerede olursanız olun. Gündelik hayatta, iş hayatında çalışıyor da olabilirsiniz. Bir yerde misafir de olabilirsiniz. Koşuşturma içerisinde de olabilirsiniz. Hasta da olabilirsiniz.
Belki de hava soğuk, şeytanın vesvesesiyle aman üşüyorum ben abdest almayayım da diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu gibi durumlara sebebiyet vermemek adına çok kullanışlı, çok da takdir gören bir üründür. Ekranın altındaki telefon numaralarına ulaşan, arayan herkese kundura mestimizi yirmi dokuz liraya gönderiyoruz. Dilerseniz spor ayakkabıda, dilerseniz kundurada, botta dahi. İsterseniz altına çorap giyin, isterseniz üstüne çorap giyin ki çorap giymenize bile gerek bıraktırmadan özellikle kış mevsiminde ayaklarınızı nerede olursanız olun sıcak tutan, Avrupa'daki Müslüman soydaşlarımızın da Orta Doğu ülkelerinden de çok talep gören, inanılmaz ince olması sebebiyle ama ayakları o kadar sıcak, o kadar temiz tuttuğu için de dinimiz mensubu olmayan diğer ülkelerin de çok büyük, çok yoğun talebiyle istemiş olduğu bir mühendislik harikası. Helal sertifikası da vardır. Bir yıl değişim garantilidir. Çok uzun ömürlüdür. yedi gün değil, isterse yetmiş gün geçsin iade garantilidir. Kundura mestimiz. Ekranın altında telefon numaralarını görüyoruz. Arayan, ulaşan herkese yetmiş liraya değil yirmi dokuz liraya gönderiyoruz. Eğer ki iki çift isterseniz yirmi T L farkla ikinci çifti de size geliyor. Süremiz de daralıyor. İnşallah ekranın altındaki telefon numaralarına ulaşabilirsek ki ulaşmak çok güç olacak. Çünkü herkesin ihtiyacı, herkesin çok istediği bir ürün. Hal böyle olunca talep de yoğun oluyor. yetmiş lirada değil yirmi dokuz lira olduğu zaman da hatlarımızda biraz sıkıntı, yoğunluk olabilir. Israrla arayalım. Kontürümüz yoksa çağrı atalım. Arkadaşlar size beş dakika içerisinde döneceklerdir yoğunluktan dolayı. Ekranın altındaki telefon numaralarına ulaşmamız yeterlidir. Kunduramest sadece yirmi dokuz lira. Son dört dakika ulaşabilen